Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün köpeklerimin 9 tanesini bıraktım. İnşallah mahallede bir kavga falan bir şey çıkarmazlar. Şerkan burada arkadaşlar. Duman. Diğer Şerkan. Zifir. Gel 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 gel. Gel gel. Gel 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 gel. Hepsini bıraktım arkadaşlar. Yani sadece çiftlikte Maria kaldı şu anda. Ve Ayka kaldı. Öbürleri hepsi burada. Gel. Gel buraya. Gel. Gel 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 gel. Küçük küçük. Gel. Gel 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 gel. Gel buraya. Gel. Gel. Derman. Gel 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 gel. <coughs> Görkem kip tut. Gel.
Getir buraya Görkem, sen gel buraya.
Gel buraya. Gel. Zifir. Gel. Şşt. Gel buraya. Çıktık. Bugün hepsi burada. Hepsini bıraktım. Hepsiyle böyle büyük bir gezi düzenledik arkadaşlar. Muhtemelen hepsi de birbirini sürüp gidecekler. Bugün çok işimiz var bunlarla arkadaşlar. Yani yabancıda bir köpek denk gelirse yani köpeğin sonunu da düşünemiyorum arkadaşlar. Bakın gidiyorlar zaten. Şila, Maria, Karaca, Zifir hepsi sürüyor. Gel gel gel. Arkadaşlar şu anda Şerkan, diğer Şerkan ve Duman kaldı yanımızda. Öbürleri hepsi gittiler. Yani çünkü çok fazla enerjileri var. O yüzden enerjilerini atmaları lazım. Bakın arkadaşlar geliyorlar şimdi. Şila sürünün liderliğini ele almış gibi. Şu anda orada koşuyor arkadaşlar. Ve diğerleri de burada. Zifir burada. Karaca burada. Gel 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 gel. Arkadaşlar biz bunlara yetişemeyeceğiz. Ben biraz köpeklerime yaklaşayım. Orada görüşürüz arkadaşlar. Gel. Gel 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 gel. Şila gel gel gel.
Gel buraya. Şila. Gitmeyelim, en iyisi gitmeyelim. Onlar dönüp dolaşıp gelirler.
Gel biz dönelim.
Arkadaşlar şu anda hiç yetişemiyorum köpeklere gerçekten. Hepsi sürüp gittiler. Gel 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 gel. Ya bir şey değil, bu mahalle arasında bir köpek falan görürlerse. Var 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 var. Çumu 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 gel. Gel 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 gel.
Gel abla yukarı doğru git, gelir.
Biz tekrardan döndük arkadaşlar çiftliğe taraf.
Aslında zaten aşağı doğru
Gel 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 gel. Orada işte aşağıda daha fazla köpek olabilir. Karşımıza köpekler çıkarsa onları hiç zapt edemeyiz. Gel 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 gel. Biz en iyisi tekrardan dönelim yukarı doğru. Onlar bize yakınlaştığı zaman onların bir tanesini ben sürenlerden birini tutayım. Gel gel gel. Karaca gel. Şila gel. Hadi. Gel buraya. Karaca bu sefer de öncülük yapıyor arkadaşlar, bakın. Tam şu evlerin oradalar. Gel buraya gel. Güzel bir yanı var arkadaşlar, köpeklerin hiçbiri birbirini bırakmıyor. Şu anda hepsi grup olarak geziyorlar. Sadece biliyorsunuz burada Şerkan ve Duman. Bir de yaşlı Şerkan'ımız yanımızda. Öbürleri hepsi aşağı kadar gittiler. Aslında çok da iyi bilmiyorum arkadaşlar. Yani hepsini salmakla çok mu iyi yaptık? Bir Maria yok orada. Ve bir de Ayka ve diğer Maria. İki Maria bir de Ayka yok arkadaşlar. Öbürleri hepsi buradalar. Diğer üçü sadece çiftlikte kaldı. Onları bırakamadım arkadaşlar. Onları bıraksaydım yani daha çok sürerdiler. Çünkü biliyorum huylarını. Gel gel gel. Şila. Arkadaşlar şu anda zaten Şila ile Prenses geliyorlar. Arkadaşlar yani bunlar gerçekten yani bir kurda falan yetişebilecek kapasitedeler. Bakın arkadaşlar Şila'yı görüyorsunuz. Şila şu anda tam şurada geliyor koşarak. Gel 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 gel. Gel küçük küçük küçük. Şila.
Arkadaşlar Şila şu anda kardeşine doğru koşuyor. Kardeş de karşıda. Prensesim de burada. Prensesim de geldi, onlara taraf gidiyor. Arkadaşlar bir öbürleri gelmedi. Onlar da yani bilmiyorum gelecekler mi? Yoksa orada bizi kaybedip başka bir yere mi gidecekler hiç bilmiyorum. Gel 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 gel. Arkadaşlar bunlar da onları kaybettikleri için bunlar da sağa sola gidiyorlar. Gel kızım. Gel kızım Şila. Şila'yı en iyisi ben tutayım arkadaşlar. Yani yoksa öbürleri gittiler zaten arkadaşlar. Kayıplar yani şu anda. Şu evlerin arkasından yazı tarafına geçtiler. Yani bakalım gelebilirler mi? Gelmeyecekler mi? Evi çıkartabilecekler mi hiç bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz biz bir önceki videoda bırakmıştım. Serbest bıraktım onları. Alıştılar arkadaşlar, geldiler. Ama şu anda hiç görünmüyorlar. Zaten şu anda şu yolun orada 2-3 tanesi galiba geliyorlar o taraftan. En son o arka yazı tarafına gitmişlerdi. İnşallah gelirler. Arkadaşlar yolu çıkardılar. Şu anda geliyorlar. Derman. Zaten orada bir derman vardı. Zifir, Karaca, bir de Çomar vardı. Şu anda onlar da geliyorlar arkadaşlar. Gelin. Gelin oğlum gelin. Kızım. Enerjinizi de attınız daha ne kaçıyorsunuz ki sağa sola? He? Yorulmadınız mı? Bayağı bir koştular. Yani biliyorsunuz ta şu yukarı kısımdan geldik. Ta şu aşağı kadar gittik. Bu aşağıdan da sonra döndük. Yazının oraya kadar gittiler. Yani şimdi benim korkum. Ersin abi çomarı tutabilir misiniz? İşte benim korkum şu anda sokakta bir sürü köpek var. Yani başka yabancı köpekler. Onlarla karşı karşıya gelirler mi? Karşı karşıya gelirlerse yani ne tepkiler verirler diye biraz kuşkuda kaldım. Görüyorsunuz yani Şila'yı da hiç elimden bırakmıyorum. Şila'yı da elimde tutuyorum çünkü Şila da bıraktığım zaman onlarla birlikte köpeklere gidip dalıyor. Yani görüyorsunuz az önce zaten öncülüğü Şila çekiyordu. Şerkan da çok geride kaldı arkadaşlar. O da yoruldu bayağı bir.
Arkadaşlar şu anda orada bir sokağın arasına girdiler. Orada muhtemelen dövüştüler. Evet arkadaşlar, köpeklerimizi çiftliğe getirdik. Bu orada bir tane köpek de dövüştü değil mi?
Evet abi.
Üstü başı da kan olmuş. Gel oğlum. Çok fazla bir şey var mı? Mahvetti he. Başka var mı bizim köpeğimiz orada?
He?
Orada başka köpeğimiz yok değil mi bizim? Hepsi burada.
Derman şey değil ha, gelmiş. Hepsi tamam değil mi?
Hepsi hemen hemen tamam. Kardeş şunu sen bir tut.
Ha, Derman da geldi.
Tut bir şunu.
Buldu hayır.
Ver. Şunu. Ersin abi onu aslında yerine bağlasak iyi. O dumanı şeyini ben alayım. Arkadaşlar mahallede bir vukuat çıkardılar. Ayaklar hep kan olmuş. Şu tarafta büyük bir köpek vardı. Ona dalmış. Yani şerefsiz gerçekten de yırtıcı. Şurasına bir bakayım. Bunda ama bir şey yok şu anda. Öbürleri Karaca'yla derman yok. Onları şimdi bakacağım, bağlayacağım. Yani bu da son gezi videom oldu arkadaşlar. Bir daha gezi videosu çekmeyeceğim kesinlikle. Çünkü sonucu çok kötü oldu. Yani arkadaşlar da kusura bakmasın. Yani daha artık gezi videosu çekmeyeceğim. Çünkü bugün bayağı bir vukuat işlediler. Orada adamın köpeğini perişan etmişler arkadaşlar. Yani Dermanla Zifir, Dermanla Zifir, Karaca, Dermanla Zifir, Karaca, bir de Çomar dalmışlar arkadaşlar köpeğe. Köpekler de iki tane adamın. İkisini de yıkmışlar. Yani arkadaşlar ben bunun bu kadar şey olduğunu bilmiyordum. Dövüşçü olduğunu bilmiyordum gerçekten. Yani şu yüzünden falan da belliymiş zaten. Çünkü adam bana demişti domuza falan çok felaket gidiyor diye. Şimdi böyle pis dövüştüğünü görünce ben de tedirgin oldum artık yani. O yüzden gezi videosu artık çekmeyeceğim. Şimdi bu diğer köpeklerimi kafese alayım. Kafeste dursunlar. Gel. Çık, çık, çık. Bakın arkadaşlar derman da üstü başı hep kan. Derman dur. Bakın arkadaşlar her yeri kan, kan içinde. Yani işte ben o yüzden arkadaşlar yani gezi videosu çekmek istemiyorum. Çünkü sonucu çok kötü oluyor, görüyorsunuz. Yani şu anda adam gidip bizi şikayet edebilir bile yani. Ama bizim suçumuz yok arkadaşlar. Biz orada set yolu var. Set yolundan gidiyoruz.
Ne oldu, zoruna mı gitti? He, korktun mu? Hayvan sevgisi yok sizde, o yüzden olmasın. Arkadaşlar görüyorsunuz, bizim mahallenin insanları da böyle biraz şeyler yani. Hayvanlara karşı biraz katılar. Neymiş bu, ne kadar köpekmiş, bilmem neymiş. Yani sanki bunlar rızkını bunlar veriyormuş, bunlar doyuruyormuş, bunlar bakıyormuş. Bir de böyle bir zihniyetler var. Kendileri kapısındaki sokak hayvanına bile bir kap yemek vermeyen insanlar. Yani öyle karaktersiz insanlar diyeyim size. Evet arkadaşlar, böylece bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Tabi biraz şey oldu, kötü oldu ama bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza destek olup abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum size. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.